Hadi be Melih. Hadi Melih.
Kusura bakmayın Cenk Bey. Babanız kilitledi biraz beni.
Ha, yapar öyle şeyler. Neredeymiş o sarı?
Civan yok Cenk Bey. Arkadaşına gitmiş.
Yok tabii. Yok.
Bak şimdi açmıyor, görüyor musun?
Anneciğim sen rahat bırak çocuğu. 40 yılın başında arkadaşıyla dışarı çıkmış.
Kızım ne arkadaşıymış bu? Bir Mahmut, bir Bahri. Bu nasıl iş anlamadım ki.
Aa.
Gelmişken sizi de göreyim dedim.
Bismillah. Sen burada mıydın? Niye geldin sen?
Ah, dönülerin zor gününde destek olayım dedim ama hayra geçmedi tabii. Hayırdır Cemre Hanım? Müştemilatı mı özledin? Görümcen ortalardan yok olmuş. Sen burada ananla dedikodu mu yapıyorsun?
Ben gideyim anneciğim. Sen de kafanı takma. Ben Civan'ın ağzını yoklarım. Hadi iyi geceler.
Hayrola? Civan Efendi nerede?
Hangi arkadaşında?
Ne arkadaşı?
Kardeşin diyorum. Kardeşin güya arkadaşındaymış ya.
Ne oluyor ya? Ne yapacaksın sen benim kardeşime? Kendi kardeşine baksana.
Ben de onu yapıyorum zaten Cemre. Kendi kardeşime bakıyorum ve senin kardeşinin yanında olduğunu biliyorum.
İyi misin sen? Civan artık şoförlük yapmıyor.
Heh, aynen işte ben de onu diyorum. Başka şeyler yapıyor. Ara şu herifi. Ara.
Ne diyorsun ya? Tuhaf tuhaf konuşuyorsun, imalı imalı herif falan. Benim kardeşimin senin kardeşinle ne alakası var?
Çok alakası var. Gece yarısı bahçe köşelerinde öpüşüp koklaşacak kadar çok alakası var. Kardeşim kaçtı Cemre. Ve ne tesadüfse seninki de ortada yok.
Telefon, mesaj, Bahri Mahmut, Bahri olan Mahmut. Salak Civan.
Cemre sayıklıyor musun? Şok mu geçiriyorsun? Ne yapıyorsan ben gidince yap.
Dur, nereye?
Kayınvalidemi devreye sokmaya.
Yüreğine iner. Bu kadar olaydan sonra sen git kadına. Senin oğlun benim kardeşimi öptü de. Ondan sonra da birlikte kaçtılar de. Olmaz vallahi bak yüreğine iner.
Cemre benim kardeşimi bulmam lazım.
Tamam. Tamam ben bulacağım. Sana söz veriyorum bulacağım.
Ya beni bir salın be. Ulan eşek kadar adam oldum, beni bir salın be. İşte. Duydun mu? Tipsiz. Ya sabahın dördünde evden böyle kaçarsan sızarsın işte. Üşümüş bir de. Allah'ın tipsiz. Lan kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim.
Söyle göbek adı Bahri olan Mahmut abine. Polis baskını yemek üzeresiniz. Görecek o mesajı, tutuşup arayacak birazdan beni.
O elindeki telefon 10 saniye içinde çalmazsa var ya.
Sen beni tehdit edeceğine bana bir hesap versene. Sen onları o halde görüp nasıl bana söylemezsin ya?
Ne bileyim bir öpücükle gaza gelip birlikte kaçacaklarını düşünemedim işte.
Birlikte falan kaçmadılar. Senin kardeşin anasını babasını korkutmak için benim kardeşimi kafalamış.
Adam kaçırmak sizin ailede atasporu diye biliyorum ben ama.
Hı.
Aç hemen aç. Aç.
Abla sen manyak mısın ya? Ne polisi ya? Ben kötü bir şey yapmadım ki. Kız ailesine ders vermek istemiş. Öyle şey yaptı. Ben de geldim. Şey yapmış bulundum işte. Ne bu ya? Ne diyorsun sen ya?
Ben şimdi sana nasıl ders verilmiş öğreteceğim ablacığım. Şimdi bana hemen konum atıyorsun Civan. Bana konum at Civan.
Lan Sarı. Bana hemen nerede olduğunu söylüyorsun. Yoksa orayı başına yıkanın polis olması için dua edersin. Al.
Hadi artık oyalanma da iç çayını. Hay sen zaten öyle aklına esince niye kalkıp geliyorsun? Ceren'i nasıl yalnız bırakıyorsun? Yarın heyecanı var kızımın.
Sen yarın nereden biliyorsun?
Lafa bak şimdi. Ben bilmezsem kim bilecek?
Ha, yarın sen de mi geliyorsun?
Hiç kusura bakma, en başta ben gelirim.
Hadi, hadi iyi geceler.
Hadi selametle.
Yarın senden önce damadım gelecek. İnşallah hayırlısıyla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.